Merhaba dostlar, son günlerde çok fazla bu şirket karşıma çıkmaya başladı. Özellikle bir takım haberler, dış piyasadan alınmış olduğu işler hoşuma gitti. O yüzden sizinle şirketi konuşmak istedim açıkçası. Şimdi dış piyasadan bu kadar iş alması tabii ki olumlu. Niye olumlu? İç piyasadaki durgunluğundan etkilenmiyor diyebiliriz. Ha, dünya genelinde de bir resesyon durumu var. Ama nedir? yüz seksen yüz doksan adet ülke mevcut dünyamızda biliyorsunuz. Bunların atıyorum otuzu kırkında resesyon varsa gene nereden baksanız elli altmış tanesi iyi durumda diyebiliriz. Veyahut da projelerin devam ettiği durumda işte buralara işler yapıyor. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda zaten bu işleri göreceksiniz. Şirket sürekli yeni bir proje alıyor ve şirketin şöyle bir durumu var. Şirket stabilde bir üretim bandına ve sürekli aynı hizmete yapma durumunda değil. Yani bir Türk Hava Yolları gibi sürekli işte yolcu taşı veya bir BİM gibi sabah marketi aç akşam kapa tarzı marketçilik yap tarzı bir şirket değil. Proje proje çalışan bir şirket. O yüzden bu şirkette sürekli kapların takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi kurumsalda bir tarihçeye bakalım ne zaman kurulmuş. Şirket bin dokuz yüz elli yedide Karaköy Limanı'nda kurulmuş arkadaşlar. Şimdi burada farklı bir gelişme var. Tabii bir sürü gelişme var ama şirketin büyük yapmış olduğu işlerin ne kadar büyük olduğunu anlamanız, anlamanız açısından şunu sizlere göstereceğim. Osman Gazi ve bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü projesinin yedi yüz yirmi ton, bakın yedi yüz yirmi ton ağırlığındaki tabliyelerinin ve tüm ayaklarının yükleme ve tahliye işlemlerini şirket gerçekleştirmiş. Yani basit bir iş değil açıkçası. E burada da nasıl yapıldığı ile ilgili bilgiler var. Ve şirket sürekli kendini de geliştiren bir şirket. Bakın kendi personelini eğitmek için Hareket Akademi'yi kurmuş. Bu akademide ne yapıyor? Kendi çalışan personellerinin geliştirmelerini, kendilerini eğitmelerini sağlıyor arkadaşlar. Şirketin e, yurt içindeki en büyük ağır kaldırma ve taşıma faaliyetini on bin üç yüz elli ton ağırlığındaki D-Transporter gemisinin karadan yüzer havuza taşıma işini gerçekleştirmiştir. Yapmış olduğu en büyük iş bu arkadaşlar. E, şirketin yani boyut olarak en büyük iş. Miktar olarak e, bilmiyorum tabii ki. İlla daha farklı işler yapılmıştır. Bakın burada Körfez'deki yatırımlarını da görüyoruz. yirmi yedi sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde Abu Dhabi'de Birleşik Arap Emirlikleri'nde yüz elli bin A E D sermaye ile kurulan ana faaliyet konusu makine, teçhizat ve malzemelerin kiralanması, alım satımı ve her türlü nakliye hizmetinin sunulması olan Hareket Heavy Lifting kurulmuştur. Şirket e, sermayesinin yüzde seksenine sahiplenmiş. E, gayet güzel bir oran arkadaşlar, yüzde seksenine sahip olmaları.
Sektörel olarak nelere hizmet veriyorlar? Enerji, petrokimya, petrol ve gaz, nükleer enerji, yenilenebilir enerji, inşaat altyapı ve tersanelere hizmet veriyorlar. Hizmetlerine baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Ağır yük kaldırma ve taşıma mühendisliği bakın burada fotoğraflarda mevcut. E, load out servisleri burada da gene aynı şekilde limanla limana e, gelmiş büyük e, boru sistemlerini görüyoruz. Hizmetlere devam edelim. Ekipman kiralamaya bakıyoruz. Bakın burada da vinçlerin, römorkların, yardımcı ekipmanların e, kiralandığını görüyoruz ki ekipman kiralama işi de sürekliliği olan bir iş gene. E, yenilenebilir enerjide anahtar teslim çözümler var. Bakın burada da koca koca rüzgar türbinlerinin taşınması kolay değil. Ben bazen şehirler arası yollarda denk geliyor bana. Gerçekten çok zor, çok yavaş gidiyor. E, önde bir araç var, ikaz aracı, arkasında bir ikaz aracı var. Hani basit e, taşıma şeyleri değil açıkçası. Kaldırım, e, kaldırma mühendisliği ve taşıma etüdü danışmanlığı. Bu da gene bakın e, çok büyük. Yani şu fotoğrafa bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani burada da şoförün işi de gerçekten kolay değil. Allah yardımcısı olsun. E, bakın çok büyük. Yani e, bütün trafiği alt üst edebilecek veyahut da yani çok büyük projeler. Yani e, fotoğraf yetiyor bence anlatmaya. Buna benzer bir görüntüyü ben yolda gördüm. O zaman şok olmuştum. O yüzden e, fotoğraflardan e, ziyade o gördüğüm görüntü aklıma geliyor. Tabii ki birebir canlı gördüğünüzde çok daha şok etkisi yaratıyor. Bu sadece türbünün bir tane e, parçası arkadaşlar. Bu türbünün e, dört beş tane parçası oluyor bu şekilde. Alt e, yüklenici direği oluyor. Bunların hepsini topladığınızda ve sürekli de bu yatırımların olduğunu düşündüğünüzde açıkçası kolay işler değil. E, projelerine bakalım. Projeleri nelermiş? Yani belli başlı hepsine bakmayacağız tabii. Bakın Özbekistan Taşkent'te enerji santrali e, relokasyon projesi var. E, Bağlar Rüzgar Enerji Santrali var. Ne bileyim Türkiye'den Amerika'ya yolculuk konverter tank projesi var. İkinci sayfaya bir bakalım. E, liman vinçleri Trabzon'da yükseliyor diyor. Başka yabancı bölgelerde e, yapay adalarda ağır kaldırma operasyonu, Birleşik Arap Emirlikleri'nde gece konvoyu gibi bir sürü projesi var arkadaşlar. Şimdi şirketin gelin bir akışına bir bakalım. Akıştan önce şirket bilgilerine bakalım. Ee, burada bakın şirketin iştiraklerini de görüyoruz. Açıkçası çok fazla yan şirketi var ve bunların ortaklığında da e, yüksek oranlar var. yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz bakın. E, düşük oranlı bir yüzde kırk dokuz var. O da Katar'daki şirket sanırım para biriminden dolayı. E, onun haricinde hepsinde yüzde yüz ve bir tane de yüzde seksen var A E'de. O da Birleşik Arap Emirlikleri. Peki akışına baktığımızda akışta neler göreceğiz?
Bakın şöyle pro modunu alalım. yüzde yüz bağlı ortaklık Hareket Poland e, Spolka'nın Spolka'nın yapılan stratejik değerlendirme sonucunda tasfiye sürecinin başlatılmasına karar verdi demiş. Tabii ki şirket kurduğu gibi bazı şirketlerini de kapatabiliyor. E, Polonya'daki şirketini kapatıyormuş ama mesela Birleşik Arap Emirlikleri'nde de e, geçen sene yeni bir şirket kurulumu kararı almış. E, Kazakistan'da ekipman kiralama ve nakliye hizmetleri alanında faaliyet gözler, göstermek üzere şirketin yüzde kırk dokuz oranında pay sahibi olacağı Hareket e, Caspian Servis ünvanlı yeni bir şirketin kurulmasına karar verildi. Bakın Polonya'da kapatırken Kazakistan'da yeni bir şirketin kurulmasına karar vermişler. Yani aslında yatırımlar devam ediyor. Yeni iş ilişkisinden bir tane yirmi bir Mayıs'ta var. Özbekistan'da yapımı gerçekleştirecek olan doğalgaz çevrim santrali projesinin R S G modülleri ve aksamların taşınması hizmeti konusunda sözleşme imzalanmış. Proje üç ayda tamamlanacak ve sözleşmenin toplam bedeli dört milyon dokuz yüz elli bin dolar. Gayet güzel, temiz para arkadaşlar. E, yurt dışındaki bir firma ile Filyos'ta gerçekleştirilen T P A sondaj gemisi revizyon projesinde ağır kaldırma ve ekipman kiralama hizmeti konusunda üç milyon iki yüz elli bin dolarlık bir sözleşme var. Birer gün arayla. on dört Mayıs'ta da Katar'da inşa edilecek ortak soğutma suyu tesisi ile ilgili montaj işleriyle sıvılaştırılmış doğalgaz tesisine ait depolama tanklarının montaj işini yürütmek üzere iki buçuk milyon dolarlık bir anlaşma imzalamış. Bakın hala Mayıs ayındayız. Vinç yatırımı hakkında diyor. Şirket Sany ile yüz milyon dolar tutarında seksen sekiz adet yüksek teknolojik vinç alımını kapsayan bir anlaşma imzalamış. yüz milyon dolarlık alım yapıyorlar. Bu yatırımla vinç kapasitesi yüzde elli arttırmışlar vinç kapasitesini. Gayet güzel bir yatırım. Projelerde etkinliğin artması ve ciro ile F A V'ye olumlu katkı sağlaması bekleniyor. Gene bir bağlı ortaklık kuruluşu var. Denizüstü projelerde sağlanan hizmetleri gerçekleştirmek amacıyla Marshall Adaları'nda yüzde yüz bağlı ortaklık olacak şekilde Hareket Marina Tu e, ünvanlı ve beş yüz dolar sermayeli şirket kuruldu. E şimdi beş yüz dolar tabii ki düşük bir sermaye ama e, nedir? Şirketin büyüdüğünü, sürekli yayıldığını bizlere gösteriyor. Bakın burada bir barge yatırımı demiş. on bin ton taşıma kapasiteli üç yüz otuz klas iki adet ağır yük taşıma ve montaj maksatlı yüzer vinç olarak da kullanılabilecek özel barge yapımı için Çin'de yerleşik bir tersane ile anlaşmaya varıldı. Eylül ayında da bunları alacaklarmış arkadaşlar. Hala Mayıs'tayız. Mayıs bitsin, <laughs> daha da aşağı inmeyeceğim. Ee, geri alımı okumuyorum. İşbirliği görüşmeleri başlanması hakkında Ukrayna ve Umman Sultanlığı'nda iki bin yirmi beşte kurulması planlanan iki farklı R E S'e ilişkin toplam kırk beş adet rüzgar türbün taşınması, kurulumu ve montaj hizmetlerinin verilmesine yönelik sözleşme görüşmelerine başlanılmış ki bunun da mali değeri az da olmaz arkadaşlar. Evet, Mayıs ayını bu şekilde bitirdik.
Evet, peki şirketin genel durumu ne? Özet rapora bir bakalım. E, satışlar düşmüş. Zarardan kâra geçmiş. Güzel. Öz kaynaklar büyümeye devam ediyor. F K yüksek. E, P D bölü D D'si gayet iyi. Ödenmiş sermayesi düşük bir şirket. yüz on beş milyon şu devirde para değil. Ee, öz kaynak karlılığı zayıf ama en azından artıda arkadaşlar. bir kırk beş cari oran kötü. Kaldıraç oranı güzel. Peki karnesi ne diyor bizlere? Karneye bakalım. altıda iki borçluluk, altıda bir büyüme, altıda dört karlılık var. Sermaye artırımı temettü herhangi bir durum var mı? Yok. Fonlar ne yapmış? E, yirmi iki bin notluk yüzde onluk bir artış var fonlarda. Güzel. E, peki analiz tavsiyesi var mı? Var. Hangisi? Baktığımızda Invest A Z yatırım ne demiş? on beş Ekim iki bin yirmi dörtte yetmiş iki lira yirmi kuruştan yüz dört lira seksen kuruşa fiyat vermiş. E, o zaman o fiyat mıydı? Bakın onu şu an için e, söylemiyorlar, göstermemişler. E, geri alım var mı? Herhangi bir geri alım programı var. E, dokuz milyon adetlik program açıklanmış. beş yüz milyon T L'lik fon ayrılmış ve şu an yüzde on sekiz nokta kırk üç karda şirket. E, sekiz yüz seksen üç bin beş yüz adette geri alım yapılmış. Peki arkadaşlar, şirketin tekniğine bakalım bir de durum ne? Bakın burada Fibonacci çektim. Önünde direnç noktalarını görüyoruz. E, şu an yetmiş iki lira yetmiş kuruş. O direnç aşılmış. Hangi direnç? yetmiş bir yetmiş direnci. Önünde yetmiş yedi ve seksen üç seksende çok kuvvetli bir direnç var. E, daha sonra ise doksan iki kırkta çok çok daha kuvvetli bir e, Fibonacci yedi yüz seksen altı direnci mevcut. Şu an için ne bekliyorsun dersen, yani şu mum hareketi biraz sanki böyle hafiften yatay veya eksiye doğru gidebilir gibi bir izlenim şu an görüntüde verilmiş. Ama tabii ki e, nedir? Bunu bilmemiz tabii ki imkansız arkadaşlar. Biz teknikte e, verilere göre konuşuyoruz. Desteklere, dirençlere, hareketli ortalamalara, R S I'ye, M F A'ya, her neyse bir sürü e, göstergeye göre konuşuyoruz. Tekniği çok fazla ben incelemiyorum. Her zaman söylediğim bir şey. E, niye incelemiyorum? Çünkü teknikten ziyade şirketlerin temeline uzun vade yatırımlar e, benim açımdan daha mantıklı oluyor. Şimdi trend açısından baktığınızda, yani benim daha çok beğendiğim yatırım tarzı o oluyor açıkçası. Trend açısından baktığınızda bakın burada düşüş trendinin bittiğini, e, bir onay alıp daha sonra yükseldiğini görüyoruz. Bu aslında olumlu bir gelişme. Bunu da e, grafikte görünce bir çizeyim sizlere göstereyim dedim. Evet, başka bir şey kaldı mı? Investing Pro kaldı. Investing Pro ile işbirliğimiz devam ediyor. Aşağıdaki linkten üye olanlara yüzde on beş ekstra indirim bizden arkadaşlar. dört maddenin ikisi olumlu, ikisi olumsuz. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Ee, niye abone olmuyorsunuz? Bunu da anlayamıyorum. Hazır Konusu açılmışken abone de olursanız sevinirim. Son haftada ciddi getiri, kara taşımacılığı sektörün önemli isimlerinden pozitif, negatif ise nakit kaynakları hızla tüketiliyor ve R S I'ye göre hisse aşırı alım bölgesinde. Mali duruma ise beş üzerinden üç vermiş arkadaşlar. Videoyu burada tamamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.